Enbursa.com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor. 16. dakika programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Bugün bize eşlik edecek olan enbursa.com spor yazarı Tolgay Ataokay bizlerle birlikte. Tolgay abi hoş geldin yayınımıza. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ ol Melisa'cığım. Sen nasılsın? Biraz yoğun bir dönemden geçiyorum kendi işlerim sebebiyle.
<laughs>
Bir ev taşıma telaşıdır, bilmemdir falan. Bayağı bir yoğun bir dönem. Bugün açıkçası dilimiz döndüğünce yorum yapmaya çalışacağız. Böyle taraftarlarımız kadar, taraftar kadar çok böyle yoğun bir şekilde takip edemedim açıkçası ama tabii bilgim var. Bilgi olmadan da çıkmak istemem. O da ayrı bir olay. Bilgim var ama bazı küçük detayları kaçırırsam izleyicilerimiz kusura bakmasın, şimdiden söyleyeyim. Çünkü acayip yoğun bir dönemden geçiyorum. Biraz bir 15 gün aranın da rehaveti oldu tabii. Durum budur yani.
Evet. Ben de tatilden döndüğüm için hemen böyle hızlandırılmış bir ne oldu bu hafta diye hemen bir dün baktım, ne yalan söyleyeyim.
<chuckles>
Ben de öyle tatildeyken çünkü artık insanın hiç iş yapası gelmediği için, bizim de işimiz bu olduğu için doğal olarak çok da bakmıyoruz haberlere ama hemen kısaca bir özetle baktım.
Aynen öyle. Tabii canım.
Hemen onu da ben seyircilerimize söyleyeyim. Senle de evet uzun süredir yayın yapmıyorduk. En son hatta Eyüpspor maçı sonrası da yayın olmamıştı.
Hı hı.
Bursaspor biliyorsunuz en son Eyüpspor'la sahasında 2-0 mağlup oldu ve ne yazık ki 3.
Evet.
hafta sonunda da galibiyete ulaşamadı. Milli maç arasına girildi. Bu milli maç arasının Bursaspor'a iyi etki ettiğini düşünüyoruz ve işte milli maç arasından sonra Altınordu'yla pazar günü bir deplasmanda karşılaşma olacak.
Hı hı.
Bursaspor bugün de yaklaşık bir yarım saat önce falan transferini açıkladı, yeni transferini.
Hı hı. Hı hı.
Göztepe'den Kubilay Sönmez kadroya dahil edildi. Orta saha bölgesine bir transfer yapıldı Bursaspor'da.
Evet.
Ve bugün de artık yaz transfer döneminin bitmesine artık saatler kaldı.
Hı hı.
Gece 12 itibarıyla transfer dönemi bitecek. Ve bu son dakika transferlerini de Bursaspor sever tarihine de bakacak olursak belki gece saat 12'ye kadar Bursaspor'un transfer haberlerini daha okuyabiliriz.
Hı hı.
O yüzden seyircilerimizin bu gece özellikle Twitter'dan Bursaspor'un bildirimlerini açmasında fayda olacaktır belki de.
Evet. Evet.
<laughs> Evet, yani bu süreci şimdi bir kısaca bir yorumlayalım. Buyurun, sözü size bırakayım ben.
Yani şimdi bu süreci kısaca yorumlarsak, yani transferde tabii ki tahta açılması sebebiyle, tahta açılma mücadelesi sebebiyle ki zor bir mücadeleydi o.
Hı hı.
Transferde tabii ki geç kalındı biraz. Bunda işte farklı şeyler var. Emin Adanur cephesi diyor ki bana liste gelmedi. Bu burada farklı bir şey. Yani ben açıkçası sosyal medyada da yazdım bunu. Emin Adanur bana liste gelmedi Mustafa Er ve ekibinden diyorsa burada biraz da o Mustafa Er'le Emin Adanur arasındaki kişileri biraz sorgulamamız gerekiyor. Nasıl gelmediğini sorgulamamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu kısmı bir kenara koyuyoruz. Yani çok artık ben bu sene bazı şeylerin üzerinde debelenmemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biraz daha sakin olmamız gerekiyor artık bu sene. Sorgulamadan biraz daha bir destek senesi gibi sanki. Çünkü transferler de yapılıyor. Geçen gün söyledim hatta bunu. Yani Süper Lig'de bu transferler yapılsaydı kimse hayır demezdi. Bundan sonra iş teknik heyete ve daimi huzuru sağlayacak yönetime düşüyor diye söyledim. İşte ligde durum belli. Bir beraberlik. Altınordu'yla aynı puana sahibiz. Altınordu da aynı durumda. Yani işte bir istenmeyen oyuncular, yeni transfer olup istenmeyen oyuncular kısmı vardı. Onlar yerine takviyeler yapılmaya çalışılıyor şu anda. İşte ilk önce Zalazar, stopere illaki bir oyuncu gerekiyordu. Zalazar, o alındı. Ardından Akolaste alındı. Kanat oyuncusu. Evet, o da bu lig için belki istatistiki anlamda çok iyi olmayan ancak ön tarafı karıştırabilecek ve asıl skor yükünü üstlenecek oyunculara servis yapabilecek kapasitede bir oyuncu. Yani servisten kastım illa asistten bahsetmiyorum. Bunu orada o bölgeyi, o alanı açabilecek Hızda, çeviklikte bir oyuncu.
Hı hı.
En son işte biraz önce Kubilay Sönmez'le anlaşma yapıldı. Yani hocanın tercihidir, hocanın takdiridir. Ama ben transfer konusunda orta alanda, orta sahada çok da bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu açıkçası düşünmüyordum. Bursaspor'da önemli olan şu anda geçen sene Emirhan'la Burak'ın yarattığı sinerjiyi tekrar ortaya çıkarmak. Ben önemli olan bunun olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani şimdi Emirhan 3 hafta boyunca 3 teknik adam tarafından biraz daha savunmanın önünde oynatıldı. Bu taraftarın tepkisine de sebep oldu. Emirhan'ın yeteneklerini ön plana koyamamasına da sebebiyet verdi. Yani burada o yüzden de şeyi konuşamıyoruz Emirhan'la ilgili. Emirhan'ın formu düşük diyemiyoruz. Çünkü Emirhan geçen senekinden çok daha farklı bir pozisyonda oynuyor. Yani belki izleyicilerimiz ya yine orta sahada oynuyor kardeşim ne alaka diyebilir ama orta sahanın farklı bölgesinde, hatta yani bazı maçlar, özellikle son maçta ön libero'yu geçtim, libero gibi oynatıldı bazı dakikalarda Emirhan. Yani yine Emirhan'la Burak'ın yan yana gelmesi gerektiğini, yine o gücü oluşturması gerektiğini düşünüyorum. Yani işte bir ön libero koyalım, bir orta saha olsun, önüne de Bruno'yu koyalım. Öyle bir kopuk orta saha Bursaspor'u açıkçası sonuç anlamında zorlar. Çünkü ön alanda işte Matavz, Akoleste, işte Bruno, Namık, Ofosu, bu tarz adamlar varsa, bu tarz oynayabilecek adamlar varsa Bursaspor'un yapması gereken açıkçası 3-8 numarayla oynaması. Yani bir 10 numara mı olsun, bir 6 numara mı olsun, bir de 8 numara mı olsun. Bu kopukluğa sebep oluyor maalesef orta alanda. O yüzden ön alandaki oyuncuların etkinliği için biraz daha orta alanda bütünlüğe ihtiyaç var diye düşünüyorum. Bir de zannediyorum bugün açıklanır artık bir sağ bek transferinin artık olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Orada da mesela yani yapılan açıklamayı yanlış buluyorum. Samimi ama yanlış buluyorum. Yani İşte sağ bek transferini gözden kaçırdık cümlesini ben bir Bursasporlu olarak maalesef kabul edemiyorum. Yani bunun için işte sezon başına, hatta yıllardır söylediğim olay, yani transferler, futbolu yönetmek yönetime emanet edilmemeli. Bu işin bir profesyoneli olmalı. Yani bu profesyoneli olmalı derken şu, buna ister sportif direktör deyin, ister danışman deyin, ister genel menajer deyin, ister menajer deyin, ne derseniz deyin, bir ismin orada olması gerekiyor. İşin saha kısmıyla yönetim ikisini bir araya getirecek, ikisini kaynaştıracak bir yapının olması gerekiyor açıkçası. Bakalım bugün neler gösterecek ama ben bir transfer daha yapılacağını ve sadece sağ bek transferi yapılacağını düşünüyorum. Yani belirli bir bütçe varsa da keşke bu bütçeyi bir orta saha oyuncusu yerine Matavz'a şey olacak, alternatif olacak bir oyuncu da kullansaydık diye düşünüyorum. Ama herhalde hocanın Eren, Batuhan gibi oyuncuları, futbolcuları, genç oyuncuları kullanma isteği var. O yüzden de takımın başında Fatih Tekke var. Yani saygı duymaktan başka yapacağımız bir şey yok.
Evet.
İzleyip göreceğiz açıkçası. Çok konuştum.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Yok, siz zaten konuşun diye biz size dinliyoruz.
<chuckles>
Konuşun diye burada alıyoruz ve seyircilerimiz de aynı şekilde sorular gönderiyorlar size.
Teşekkürler.
Birazdan onları okuyacağım. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi yani bu akşam gece saat 12'de yaz transfer dönemi resmi olarak sona erecek ve bugün de zaten oldukça hareketli bir gündem vardı tüm takımlarda, hem birincilikte hem Süper Lig'de son transferler artık gerçekleşiyor.
Tabii ki. Hı hı.
Bursaspor'da son günün ilk transferini açıkladı.
Evet.
Gece saatlerine kadar, 12'ye kadar muhtemelen Bursaspor'un bir veya iki transferi daha resmi olarak duyurmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Ve bu milli maç arasında takımın çalışmalarıyla birlikte de ki keza Emirhan Aydoğan'ın yeniden Bursaspor taraftarınla birlikte bir olması tam olarak ayrılmamıştı ama tabii ki de tepkiler alıyordu. Sayın Adanur'un yapmış olduğu açıklamadan sonra da biliyorsunuz Gaziantep'ten teklif almış Emirhan ve Bursaspor'a Süper Lig yolunda yanında olmak istiyorum diyerek kulüpte kalmak istemişti ve bunu Sayın Adanur açıklamıştı. Bu birlik beraberlik ümit ediyoruz ki bu milli maç arasında yakalanmıştır.
Hı hı.
Ki şimdi Pazar günü Altınordu karşılaşması var. Altınordu da yine lige istediği gibi başlangıç yapamayan takımlardan bir tanesi. Onlar da henüz galibiyet yüzü göremediler ki geçen sezon playoff'lardaydı biliyorsunuz ki Süper Lig'e yaklaşmışlardı. Fakat şöyle de bir hep açıklaması oluyordu başkanın.
Evet.
Biz çıkmak istemiyoruz Süper Lig'e şeklinde. Biz birinci ligde iyiyiz diye bir açıklaması oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Belki de bu rahatlık aslında geçen sene onlara bu şeyi getirdi.
Evet.
Öyle de, bu açıdan da bakabiliriz konuya. Ve bu anlamda iki takımın açısından 3 puanı çok isteyen iki takım açısından seyir zevki yüksek bir maç da pazar günü İzmir'de aslında izleyeceğiz.
Hı hı.
Çünkü Altınordu'da biliyorsunuz gençleriyle bilinen, mücadelesi yüksek bir takım. Onlar da kadrolarını 5 ile güçlendirdiler ve sadece 5 transferle kapatacaklarını işte o da gün içerisindeki haberimizde gördük.
Hı hı. Hı hı.
Altınordu Teknik Direktörü'nün de bir açıklaması var.
Evet.
Onlar da Bursaspor mücadelesinden mutlak 3 puanla ayrılmak istediklerini söylediler ki keza tabii ki de öyle olacaktır. Yani her takım kazanmak istiyor. Bu anlamda Altınordu mücadelesi de aslında bir yandan da çok kritik bir mücadele.
Tabii ki.
Çünkü Bursaspor'un olası bir mağlubiyette veya beraberlikte dahi beraberlikle ayrılması sonucunda aslında birçok problemin de doğabileceği bir maç bizi bekliyor bunlar.
Hı hı. Evet. Evet. Yani biraz riskli bir maç açıkçası.
Evet, kesinlikle.
Yani her ne kadar bir puanla olan iki takım varsa da hedefler açısından bakıldığında senin de söylediğin gibi Altınordu biraz daha rahat çıkacak maça.
Hı
Biraz daha rahat olacak. Bu anlamda 2 hafta önce de söyledim, geçen hafta da söyledim, bu hafta da söylüyorum. Kesinlikle Bursaspor'un bir mentor takviyesine ihtiyacı var. Oyuncuların özgüvenini arttırması için, oyuncuların açıkçası ayakları titreyerek karşılaşmaya çıkmaması için, oyuncuların ben bu hatayı yaparsam ne oluru düşünmemesi için, hatayı yaptıktan sonra anında oyuna dönüp oyundan kopmaması için açıkçası psikolojik anlamda bir desteğe ihtiyacı var futbolcuların.
hı.
Umarım bu desteği Umarım veriliyordur bu destek. Yani ilginç bir maç bizi bekliyor. Fatih Tekke bakalım dediğim gibi 15 günde neler kattı, neler yaptı hepsini açıkçası göreceğiz. Ancak ilk haftada oynattığı futbol çok da iç açıcı değildi.
Hı hı.
Bursaspor söz konusu olduğunda Bursaspor taraftarının çok da izlemek istediği bir futbol değildi. Fatih Tekke'nin oynattığı futbol biraz daha savunmaya dönük, bekleyeyim, çıkayım ama çıkamıyorum oyunuydu açıkçası.
Evet.
Bakacağız, göreceğiz dediğim gibi.
Evet. Peki o zaman biraz yorumlara bakalım hemen. Zekeriya Rodop göndermiş, geliyoruz demiş. Kaan Kayalı göndermiş. İyi yayınlar diliyor. Bizlere selamlar söylüyor. Sizinle gurur duyuyorum demiş. Bu hafta muhakkak galibiyet geliyor. Hedef 3 puan. Ben bütün futbolcularımıza ve Emin abime sonuna kadar güveniyorum. Taraftarların niye bu kadar her şey için anlamıyorum demiş. Taraftarlar neden bu kadar tepki gösteriyor demek istemiş olabilir Kaan.
Aynen, aynen.
Evet. Teşekkür ediyoruz Kaan'a.
Yani.
Bize selam gönderelim. Çetin Çetin abi yazmış.
Selamlar Kaan.
Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Daha evvel de yazdım. Emirhan'la oturursun konuşursun diye. Sıkıntısı var ki maç içinde değildi. Bundan sonra takım toparlanır demiş Çetin Bey. Fethi Serbest yazmış. Tim Matavz'ın durumu nedir? Sıkıntı var deniliyordu. Matavz'ın Eyüpspor maçı öncesi bir rahatsızlığı vardı.
Hı hı.
Ve bu geçen süre zarfında da iyileştiğini düşünüyoruz kendisinin. Bununla ilgili kulüpten de resmi bir açıklama yapılmadı ama büyük ihtimalle Altınordu karşılaşmasında Fatih Tekke'nin şans vermesi halinde Matavz'ı sahada göreceğiz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çetin Bey'in bir yorumu daha olmuş. Batuhan için ne düşünüyorsunuz? Onun da sıkıntısı var mıdır diye sormuş. Batuhan'ı da aslında aynı zamanda bu akşam Ümit Milli Takımı'nın Bursa'da Vitçi Timsah Park'ta İskoçya ile mücadelesi var. Önceki maçta Batuhan forma giymemişti. Bu akşamki karşılaşmada Batuhan'ın forma giymesini bekliyoruz.
Hı hı. Yani ben beklemiyorum açıkçası. Tolunay Kafkas en azından 5 dakika, 10 dakika oynatabilirdi ama bilmiyorum ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır. Timsah Arena'da oynanan bir maçta taraftar da geldiyse o taraftar açıkçası kendi futbolcusunu 10 dakikada, 15 dakikada olsun görmek ister.
Evet.
Teknik adamlar bazen bu detayları kaçırabiliyorlar. Sanki büyük bir Dünya Kupası finaline çıkıyormuş edasıyla, büyük bir disiplinle Kenarda duruyorlar. Ancak işin duygu kısmını bazen kaçırabiliyorlar. Futbol sonuç olarak taraftar için oynanıyor. Taraftar için oynandığını düşünürsek de oraya gelen oyuncular en azından 15 dakika kendi oyuncularını görmek ister.
Evet. Mest Ayakkabı isimli kullanıcımız göndermiş. İyi yayınlar. Genel eleştiri ve yorumlar olacaktır ama saha içi yorumları doğru bulmuyorum. Artık hoca ve takıma tam destek öncesinde olduğu gibi demiş.
Hı hı.
Kaan göndermiş. Taraftarlarımız niye her şey için bu kadar acele ediyor? Evet, bir önceki mesajında bunu söylemek istemişti. Cihan Çoban yazmış.
Hı hı.
İyi yayınlar diliyor. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Mehmet Maral göndermiş. Bu kadar fazla transfer sizce iyi mi? 5-6 transfer eksik yerlerimizi doldursak daha iyi değil miydi demiş. İsterseniz hemen cevap verebilirsiniz.
Evet. Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bu kadar transferin açıkçası fazla olduğunu düşünüyorum. Yani çok fazla transfer çok fazla başarı getirmiyor açıkçası.
Evet. Başkan Özgür Say göndermiş. Merhaba, iyi yayınlar. Futbolcular mutlak
Bir kesilme mi oldu?
kesilme mi oldu? Bende kesilme olmadı.
Bir kesilme mi oldu?
Öyle mi oldu? Ben sizi gayet şu an net duyuyorum ama.
Şu an geliyor. Tamam, tamam. Tamam o zaman.
<laughs> Peki devam ediyorum. Başkan Özgür Bey, Özgür Say göndermiş. Merhaba, iyi yayınlar. Futbolcular mutlak galibiyet stresiyle oynarsa ve puan ya da puanlar kaybederse, hele ki istenilen oyunu vermeden puan kaybedersek büyük kaosa gider. Artık puan lazım diyor. Haşim Genç yazmış. Bu hafta ya varız ya yokuz demiş. Mehmet Maral da bize teşekkür ediyor yorumunu okuduğumuz için. Evet, değerli izleyenlerin yorumları, soruları bu şekildeydi. Programımızda yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama biraz da çok kısacık da milli takıma değinelim. Bu akşam Türkiye 2022 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri G grubunda Hollanda ile karşılaşacaklar ve şu an 11 puanla gruplarında liderler ve ilk maçta Hollanda'yı 4-2 yenmişlerdi. Bu akşam da Hollanda'dan puan alırlarsa büyük bir avantaj sahibi olacaklar. Nasıl görüyorsunuz bu akşamki karşılaşmayı ki kart cezalısı Burak Yılmaz'ın da cezası sona erdi. Kendisini de bu akşam sahada göreceğizdir yüksek ihtimalle. Buyurun.
Geliyor mu sesim?
Evet, geliyor. Benim az önce söylediklerimi duydunuz mu?
Tamam. Duydum, duydum. Yani genel anlamda Hollanda maçıyla ilgili, bu akşamki Hollanda maçıyla ilgili.
Tamam. Evet.
Yani oturup da hani bu maç çok önemli falan diye söylemeye gerek yok. Yani lideri belli edecek. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, grupta Türkiye'nin nereye gideceğini belli edecek bir maç açıkçası. Bu karşılaşmadan alınacak bir sonuç Norveç karşılaşmasını da etkileyecek. Bu anlamda önemli bir maç. Yani açıkçası çok da böyle umutlu olduğum bir karşılaşma değil. Ama bir beraberlik Türkiye'yi en azından gruptan çıkma noktasında şanslı duruma getirebilir. Ama biliyorsunuz biz Türkiye olarak yani Hollanda'yı yeneriz, Norveç'i yeneriz, gideriz garip bir takıma puan kaybederiz, garip bir takıma yeniliriz. Yani işte grupta mesela Letonya ile 3-3 berabere kaldık, Karadağ'la berabere kaldık. Yani bunları düşünürsek yani Hollanda ve Norveç'e karşı puan kaybetmemiz beklenirken bu takımlara karşı puan kaybediyoruz. Bizim o anlamda bir milli takım olarak, daha doğrusu Türk futbolu olarak bir konsantrasyon problemimiz var. Yani bu maç önemli bir karşılaşma, evet. Ancak her şeyden önemlisi şu, artık Burak Yılmaz yerine bir forvet oyuncuyu milli takıma koymamız gerekiyor. Yani bunu artık yavaş yavaş hazırlamamız gerekiyor.
Evet.
İşte bu Ali Akman olur, başka oyuncu olur. İşte Süper Lig'de oynayan forvet oyuncuları var. Yani artık bir Burak Yılmaz'ı biraz daha böyle
Vedaya hazırlanmamız lazım yani.
daha
Burak'a vedaya hazırlanmamız lazım.
daha ekonomik kullanmamız lazım. Burak'ı her maçta 90 dakika oynatmamamız gerekiyor açıkçası. Bu anlamda artık bu yeni yapılanma içerisinde bir de forvet bulunması gerekiyor. Buna da en yakın isim olarak ben Bursaspor taraftarı kızsa da Ali Akman olarak görüyorum açıkçası.
Evet. Peki, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımızın bugün sonuna geldik. Ağzınıza sağlık. Haftaya sizi yeniden burada görmek ümidiyle.
Ben çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet değerli izleyenler, 16. dakikanın bugün sonuna geldik. enBursa.com spor yazarı Tolgay Ataokay konuğumuzdu. Yarın saatlerimiz yine 16'yı gösterdiğinde biz Enbursa Haber olarak tüm sosyal medya hesaplarında burada sizlerin karşısında olacağız. Yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.